Çin dengeleri sarsacak yeni keşifler peşinde. Çin enerji dünyasını alt üst edecek bir keşfe daha imza attı. Güney Çin Denizi'nin doğusunda devasa bir petrol sahası keşfedildi ve bu sahadaki kanıtlanmış rezerv miktarı tam yüz milyon tonun üzerinde. Yalnızca yapılan test sondajlarında günlük dört yüz on üç varil ham petrol ve altmış sekiz bin metreküp doğal gaz üretildiği tespit edildi. Bu keşif Çin'in son yıllarda gerçekleştirdiği en büyük doğal kaynak buluşlarından biri olarak tarihe geçiyor. Ancak Çin'in enerji stratejisi sadece petrol ve doğalgazla sınırlı değil. İç Moğolistan'da Bayan Obo maden kompleksinde bir milyon ton toryum rezervi bulunmuştu. Bilim insanlarına göre bu toryum miktarı Çin'in enerji ihtiyacını tam altmış bin yıl boyunca karşılayabilecek kapasitede. Dahası Çin iki bin yirmi dokuz yılında faaliyete geçirmeyi planladığı dünyanın ilk toryum bazlı nükleer santralini Gobi Çölü'nde inşa ediyor. Çin'in bu devasa keşifleri küresel enerji piyasasını yeniden şekillendirebilir. Enerji bağımsızlığını sağlamak adına attığı bu adımlar dünya genelinde dengeleri değiştirecek mi? Yorumlarınızı bekliyoruz.